Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Semih. Bugün sizinle birlikte fizik 3. fasikülde bakayım. Yayların dalgaları 2. bölümündeyiz yayların dalgalarının. İlk soruyla başlayalım. O noktasından birbirine eklenmiş X yayı ile kalın Y yayı uçlarından gerilmiştir. X yayında oluşturulanmış şekildeki baş aşağı atmanın yansıyanı Y yayına iletkeni nasıl olur? Şimdi arkadaşlar böyle durumlarda inceden kalına gitme durumlarında o da bu arkadaş yani kalınlığına bağlı tabii de bir kısmı geri döner. Sanki sabit uçmuş gibi ama geri kalanı aşağıdan ufak da daha ufak da olsa devam eder. Yani şekil şöyle olur. Buraya O diyelim. Daha kalın olsun diye biraz daha kalın çizmeye çalıştığını anlamışsınızdır yani. Bu şekilde olur arkadaşlar sonuç. Diğer soruya geçelim. O noktasından birbirine eklenmiş kalın X yayı ile ince Y yayı KL uçlarından düşey düzleme tutturulmuştur. Yansıyanı ve iletken. Arkadaşlar bunda da serbest uç etkisi yapıyordu. Yani çok küçük bir kısmı kalıyor. Büyük bir kısmı daha büyük bir şekilde buraya geçiyor. Yani şekil şöyle oluyor. Şöyle yapayım. Ya da O diyelim. Böyle oluyor şekil. Direkt KL noktalarından birbirine eklenmiş X, Y, Z yaylarından Y yayına şekildeki gibi atma oluşuyor. Kalınlıkları X büyük, yani sırayla en büyükleri işte. Y yayında oluşturulan atma sırasıyla L yayından ve K noktalarından bir kez yansıyor. Şimdi buradan giden buraya dönmüş. Buradan giden direkt geçmiş. Yani gerçi buranın da çok küçük bir kısmı buraya dönmüş ama bu alttaki kalın uca gittiği için daha çok soğurmuş ve alttaki kısım daha baskın gelmiş. O yüzden aşağıya yazıyoruz. Bu zaten direkt geçmiş. Bunda bir alakalı sıkıntı yok. Ama bu daha küçük bir şekilde geçmiştir. Yani şu halden daha küçük bir şekilde geçmiştir. O yüzden şekil ortalama böyle bir şey olur. Yani tabii tam olarak birim birim yazamayacağımız için yani ortalama yani Olabilecek gibi gösteriyorum yani. Sakın doğrudur falan demeyin. Neyse diğer soruya geçelim. Diyor ki sonuç bu olduysa diyor, şekildeki sertlikler ne olur diyor. Yukarıdakinin aynısı. Direkt x büyüktür y büyüktür z'den deriz. Zaten yukarıda da öyle demişti. Direkt geçeriz. Kalınlıkları farklı KL ve LM esnek yayları L noktasından birbirine eklenmiş. KL yayında şekildeki yönde bir atma oluşturulduğunda L noktasından iletilen ve yansıyan atmalar baş yukarı oluyor. O zaman demek ki şurası küçük, daha küçükmüş. Demiş ki yansıyan atmanın hızı iletilen atmanınkinden daha büyüktür. Doğru. <coughs> İletilen atmanın genişliği yansıyan atmanınkinden daha büyüktür. Doğru. LM yayı daha hafiftir. Yanlış. Cevap Edirne. Nasıl yani? Bir saniye. Oğlum. Ben tövbe tövbe. Tövbe estağfurullah. Ben ne dedim bilmiyorum arkadaşlar. Gecenin kaçında çekiyorum? Saat 11.30'unda çekiyorum ben bunu diyor. Lütfen beni bağışlayın. Bu doğru. Bu yanlış. Cevap Edirne. Tamam. Geç. Ben de diyorum ne oldu? Ne oluyor? 1 ve 2 doğru ama ben gidip E işaretliyorum. Ben de harbi kafa gitti. Yayın kalınlıkları malak olduğuna göre KLM yaylarında oluşan atmalardan hangileri baş aşağı olur? Şimdi L'ninki olur. O zaman L'den giden bu da K'dan büyük olduğu için bu da böyle olarak döner. O yüzden K ve L deriz. Tek diğer soruya geçelim. O noktasına ucuca eklenerek gerilmiş K. Bir saniye arkadaşlar. Uzun uğraşlar sonucu video çektiğimiz için boğazda hafif gidikler olabiliyor.
O noktasında ucuca eklenerek gerilmiş K ve L yaylarından K yayının üzerine bir atma oluşturuluyor. O noktasından yansıyan atma baş aşağı, iletilen atma da baş yukarı oluyor. Buna göre K yayı L yayından daha kalındır. Hayır. L K'dan daha kalındır. Bu yüzden ters etki yapmış da. K yayında oluşturulan atma baş yukarıdır. Doğru. Yansıyan atmanın genliği iletilen atmanın genliğinden büyüktür. Yanlış. Cevap direkt B der. Vurdum cevabı. Geçelim diğer soruya. K ve L yayları O1 noktasında, KM yayları ise O2 noktasında birbirine eklenmiş. K yaylarında oluşturulan atmaların O1, O2 noktalarında iletilen ve yansıyan kısımların görünümleri şekil 1 ve şekil 2'deki gibidir. K L M yaylarındaki atma hızlarının büyüklükleri ne soruyor bize? Böyle olduğuna göre M büyüktür K. M büyüktür K. K da büyüktür L'den. O zaman direkt makul. Buraya da yazmışım zaten. Cevap Denizliler. Vurdum cevabı. Geçtim diğer soruya derken bu konumuz da bitti. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Bu arada az daha unutuyordum. Abone olup like atmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.